Ay 40 bin kere maşallah.
Maşallah sen.
Ay inanmıyorum ya, inanmıyorum.
Buyurun, odada bol bol çekebileceksiniz.
İnansanız iyi olur. <laughs> Çok tatlı.
Ay çok tatlı bir.
Ay dur yavrum.
Çok şeker ya.
Gerçekten mi?
İşte çok güzel bakıyordu. Hem gözlerini kapattı.
Yıkanmamış hali.
Böyle boncuk boncuk bakıyordu.
Ay ben seni yerim şu güzelliği, sağ olun.
Allah uzun ömürler versin.
Ay esniyor ana, esniyor esniyor. Acıktı. Ay yerim ben seni.
Ben şunları alayım.
Kurban olurum anne.
Şöyle ben bir geçeyim mi?
Anne gel gel.
Anneciğim.
Gel.
Şimdi bakımlarımı falan yapayım, sizi alırım ben.
Tamam abi.
Ay mucize ya. Nasıl bakıyor? İlk bakışları yerim ben seni.
Bakar, boncuk boncuk bakıyor.
Seda nasıl? İyi mi acaba?
Efendim?
İyiydi, ameliyatı devam ediyordu.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Bir
Ay kusura
Baygın değil mi?
sıkıntı yok.
bakmayın.
Ay
Tamam, yap yap.
Ay ay ağzını açıyor minik yaramaz.
40 bin kere maşallah. Ay çok küçüksün sen yavrum.
Sen mini minnaksın.
Ay 40 bin kere maşallah.
Ha? Söyle.
Ağlıyor mu?
Ay.
Ay kurban
Esniyor, uykusu gelmiş.
Tabii yoruldu.
olurum.
Kıyamam, çok yoruldu.
Ama biraz mücadele etti, evet.
Yani o da doğuma bağlı, onun da ağrısı oluyor, şeyi oluyor.
Ay seni ben yerim yerim.
Ay öpme Mahmut, dur mikrop.
Vallahi kıyamıyorum. Biz de geleydik. Tamam. Oy oy yerim ben seni. Bacaksız.
Ay çok güzel, 40 bin kere maşallah.
Çirkinsin. Sen çok çirkinsin ama. Ay yerim ben seni.
Onur'u arasana.
Nasıl bakıyor? Anne dur, video çekiyorum.
Ya tamam.
Ay. Heh. Annenin karnındaydı.
Canım öyle hareket ediyordu işte bak.
He. Ay. Açmaya çalışıyor yavrum gözlerini. Kıyamam ben sana. Baban seni yer ama baban seni yer.
Bebeğim benim.
Seni yer yer bitirir.
Kuzum. Ay 40 bin kere maşallah. Ay 40 bin kere maşallah.
Baban seni yer.
Ay.
Tombilik de tombilik. Oy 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 şu güzelliğe bak.
Allah'ım el ayağı düzgün, çok şükür.
Hadi ya,
Maşallah.
Çok şükür, baksana bir
geldi mi?
Gelmez mi gelmez mi şuna bak.
gör bak. Bak bak, dünya güzeli bir gör.
Ay şaka gibi bacaksız. Kız koyma oraya. Oy ben seni yerim tatlım. Kaç kilo çekiyorsun sen bakayım bir görelim seni.
Esniyor.
Baban seni ısırır ısırır.
Uykusu gelmiş.
Şimdi geldi daha. Ay bak yıkacak yıkacak. Ay.
Ay.
Ay tatlım, ilk yıkanışı.
Sadece başını yıkıyormuş.
Bebeğimin ilk yıkanışı bu.
Niye vücuduna da döktü?
Kıyamam. Dökülür mutlaka belli bir su. Oy yavrum. Oh cıbı cıbı da yapıyor. Keyifler.
Hemşire bile diyor çok güzel bir bebek diyor. Çok tatlı. El ayağı düzgün, Allah'ıma şükürler olsun.
Bu videoya sizleri de çekiyorum. İlk anlar, ilk şeyler. Ay bir tanem.
Yavrum benim.
Ay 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 şu güzelliği.
Ay. Ay biz nasıl yıkayacağız bunu ya?
Şu güzelliğe bak ay. Çirkin şey, saçları da yok ama yesinler.
Var var.
Ağladı mı?
Yok be, ağlamıyor.
Şimdi mi?
Yok yok.
Şimdi geldi işte şimdi.
Senden 2 dakika önce gördük yani, fazla görmedik biz de hemen.
Küvezdeydi, küvezde getirdiler.
Burası ilk geldiğinde ilk konulan oda.
Hiç sesi çıkmıyor ya.
Oy.
Ay kuzum benim.
Acıktı acıktı, o çok fena. Şimdi uykusu da geldi. Bırakın beni ya diyor.
Seda kendine gelecek de bunu emzirecek. Çok direndim ben ama.
Yok hayırlısı olsun, kıyamam.
Çok can az çok.
Of of, çok fena temizlendi temizlendi. Ay benim güzelim. Hani şunu arkaya
Yengemlere haber verdin mi?
Abimi aradım, dışarıdaymış ama olduğunu aramadım daha.
takar mısın?
Ne Onur'u ne hiçbirini aramadım. Nasıl eller alışık.
Ay.
Ağlayacak.
Ah.
Ağlıyor.
İlk ağlayışımız. Kıyamam.
Ellere bak Nilgün, ayaklarına.
Heh, güzelim benim. Anne şuraya ben geçebilir miyim? Bir yandan kayıt yapayım bir taneme.
Gözüm falan attı mı benim? Ha?
Ay ben bari tırnaklarımı keseyim.
Getirdi.
Rezil gibi baksana.
Oy benim sultanım bir tanem.
Hemen vermeyecekler mi sana? Verecekler mi?
Tabii verecekler şimdi onu.
Baban seni yaradana kurban olsun. Şunun güzelliğine. Heh, çikin. Çikin.
Ellerinizi çok yıkayın diyor bebeğe dokunurken. Hemşire.
Ay yavrum.
Yıka o zaman ellerini.
Yıkadım şimdi, yıkadım da işte tırnaklarımı.
Vereyim mi?
Seda'ya benzemiyor mu Seda bebekliğine?
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi.
Hiç kimseye benzetemedim ben şu anda.
Şükürler olsun.
Seda bakma.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi.
Büyük geliyor. El ayağı düzgün.
Siz mi getirdiniz şeyi?
Kim?
Yok, onlar getiriyor.
Biz burada bekledik.
Biz burada bekledik.
Dediler burada bekleyin bebek.
Yok yok, onu demiyorum.
Yok onlar şimdi onlar giydiriyorlar kıyafetlerini.
Şeyin falan. Onları sen mi verdiniz? Siz mi verdiniz?
Yok yok.
Buranın.
Ay nasıl temas ediyor ilk defa böyle şeyler. Ay nasıl korkuyordur şimdi ya.
Ay evet ya.
Yok be, tanımaya çalışıyor, gözünü açıyor yavrum.
Gerçekten öyle. Şimdi karnından ama nasıl güvenli bir yerdeydi o biliyor musun?
Tabii, keyifli. Şimdi karnı acıkacak.
Esnemiyor mu? Esniyor mu? Ay Allah'ım.
Uykusu ağzını yumak yumak yapıyor, bacaksız.
Ay çok şeker ya. Ben hiç küçük bebeğe bakamam diyordum ama ne kadar güzelmiş.
Ama insan kendinde olunca
İşte. Ay. Ay.
Ay çok duygulandım. Çok.
çok tatlı ama ya 40 bin kere maşallah.
Ay tamam abla ya, nazarım değecek.
Seda diyor ki güzel olmasın. Şansı güzel olsun.
Tamam, aman ya, eli yüzü düzgün olsun, sağlıklı olsun, imanlı olsun.
Çok güzel olmasın. Meme arıyor ne?
<laughs> Benim.
E tabii.
İçgüdüsel.
Ah.
Git.
Çok fena giydi. Oy yavrum, tabii anan yok, üzülüyorsun tabii. Giyecek o da birazdan inşallah.
Nerede? Daha şeyde mi?
Daha çıkarmadılar.
Anestezide uyanacak hani, daha vakit alır. Ha, nasıl baktı babasına? Ay bak gördüm gördüm. Anam giydirme ya.
Nasıl giydiriyor bak rahat rahat.
Ay evet ya biz ne yapacağız?
Ay yuvarlanıyor yuvarlanıyor.
Nasıl yıkayacağız? Nasıl edeceğiz?
Patır kütür giyindi be, şuna bak. Hah, oh. Kıcımı giydirdiler. Üşümesin.
Sen izin aldın mı?
Tabii şu andan itibaren izinliyim zaten ben.
Ha iyi.
Bu haftadan itibaren önümüzdeki.
Ha, iyi.
Evdeyim çok şükür. Oh.
<laughs> Ağzına bak abla.
Ay bak.
Tabii ben ilk defa böyle bir şeye tanık oluyorum. Sana niye sen ama sen de böyle görmedin ki, değil mi?
Sezaryenle kolayca alıver. Şimdi tabii kendi çekecek.
Ama çok şükür anne o şey yani biraz gelişmiş bence. Hani çok böyle çelimsiz değil.
Şimdi öğreniriz kilosunu falan. Ne kadar?
Yazacak, kağıdı yazacak, verecek. Öyle şey olmaz.
Duymuyor değil mi?
Yok yok, duymaz.
Duyuyor mu?
Ellerine de geçirdi.
Oh.
Başına da.
Şapkası orada.
Oh kıyamam benim bir taneme.
Ay saçını tarayacağım.
Saçları var biliyor musun?
Bana o tarak çok biraz sert geldi bana ya.
Onlar biliyordur ya.
Vallahi şimdi.
Ay gözlere bak. Nasıl kısıyor.
Nasıl şaşırıyor.
Ulan ne oluyor, hiç böyle tarayan yok.
Oo şey yapıyor. <laughs> Tarz yaptı. <laughs>
Ay. <laughs>
Elimizi yıkayalım gelelim.
Ellerini